Gelip burada sarmaş dolaş ağlayan insanlar gördük. Tabi bugün günlerden salı, yarın da aynı şekilde devam edecek. Yarın akşam saat 6'ya kadar. Efendi Hazretlerimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde giderken bizlere çok büyük bir iz bıraktı. Türkiye ve dünya tarihinde böyle bir cenaze görülmedi. Tabi bu kadar büyük cenaze, milyonların akını, bizler de kendimiz şahit olduk. Fatih Camisi'nde 1,5-2 gün önce gelip taşların üzerinde uyuyanlar mı dersiniz? 7-8 saat boyunca, 9 saat boyunca güneşin altında bekleyenler mi dersiniz? Tabii bu söylemiş olduğumuz zat hayatı boyunca hiçbir zaman evi olmadı, arabası olmadı, tuşlu telefonu dahi olmadı. Yani bu kadar İslam adına çalışmış, bu kadar din adına çalışmış. Şu anda yaklaşık tabii resmi rakamlara göre 4 milyon, 5 milyon söyleniyor. Dünya tarihinde bir kişinin cenazesine bu kadar katılan olmamıştır. Hatta Efendi Hazretlerimiz hep buyurur, benim kadın cemaatim daha çoktur. Velakin kadın cemaati katılmış olsa da 10 milyon, 15 milyonları bulacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin dörtte, nerede bakarsanız dörtte bir ne denk geliyor? Bizler de inşallah bu Şanlıurfa'da hafızlık medreselerimizde, Mahmut Efendi Hazretlerimizin Şanlıurfa'da yaklaşık 5, 6, 7 yeri var. Ayrıyeten kız medreselerimiz var. Ve bizler de onun yolunda, onun bize bırakmış olduğu bu yolda, tabi dünya alemi bunu herkes kabul etti. 2011 yılında 400 alim 42 ülkeden gelip Mahmut Efendi Hazretlerimizi en büyük insan seçtiler. Yani en güzel yaşayan ve en sünneti yaşayan insan seçtiler. Allah'ım bizleri layık eylesin. Allah'ım bu talebelerimizle, bu hizmetlerimizle bizleri onun yolunda kıyamet sabahına kadar devam ettirmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tamamen bunu yeni gelen.